Ne haber? Uzun zamandır yokuz. Bu sefer de bakalım PK XD'de oynuyorum. Ben bu arada çoğu zamandır oynuyordum da kimse bilmiyordur belki. Çünkü hiç paylaşmadım daha önce. Var ya 2000 aboneyiz diye havalara giriyoruz da yok böyle bir şey yok, merak etmeyin. İşte girdik bu arada. Şey, bu patenler niye pembe diye soruyorsanız, cidden patenleri neden pembe aldın diyorsanız, başka paten yok. Neyse ya, bakın bu benim bildiğim karakter işte. Bak burada yanımda. Bu arada benim adım Toxic. Bu arada oyunda adım Toxicyy, onu söylemek isterim. Bakın göstereyim şöyle. Yani görürseniz bana rastlamışsınız demektir. Ya bilemiyorum, bu avatarlı birini görürseniz bana rastlamışsınız demektir. Evimi göstereyim. Zaten yapılacak bir şey yok PK XD'de. Sadece böyle arkadaş olmak isteyen, yani böyle oynayan falan gelsin. Yani uç. <laughs> Evim burada. Böyle bir evim de var. Böyle bir evle karşılaşırsanız bu da benim evim. 27 takipçi evim var. Bak bir ziyaretçi gelmiş bile. Bir şey söyleyeyim mi? Yani ben bunu para yatırıyorum. Güzel, sevdiğim bir oyun. Burada şu customize'ı hem kimse görmedi. Kimse görmeden. Neyse hadi bakalım. Benim burada bir sürü customize'ım var. Ben bunu sadece her görüneyim diye yapmıştım ama işte şu benim robot kostümüm de var. Yani bayağı iyi şeylerim var. Evimi göstereyim. Bir şey söyleyeyim mi? Evim de çok güzel aslında da. Bilmiyorum. Rastlarsanız beğenirsiniz belki. İşte böyle. Toxicyy. Bakın. Bir şey söyleyeceğim. Siz benim Türk olduğumu belki anlamayabilirsiniz ama cidden bu ev falan yazı falan görürseniz ya da bu avatar falan görürseniz zaten bu avatarı kim yapacak ki? <laughs> Yemin ederim ben bu avatarı yapmak için 60 bin jeton verdim. Şu şey var ya. Ya anladınız işte, altınlar. İşte ondan ben 6000 niye bu kostümü yaptım. Yani kostümü yaptım. Yani güzel bir kostüm. Yani böyle evim yani bilmiyorum. Güzel evim aslında ama yani beğenmiyorum. Bilmiyorum ya. <laughs> Görüp beğenirsiniz belki, değil mi? <laughs> Oğlum evimi birileri... Ulan bu kim? Neyse evim böyle.
Ne bileyim yani. Video çekeyim dedim. Uzun zamandır yokuz YT'de. YT özlemiş bizi biraz herhalde. Bu arada beni görürseniz şok olmayın. Ünlü değilim. Adam beğenmiş mi? Böyle bir neyse. Kimse görmedim. Zaten görmedim. Bir şey söyleyeyim mi? Bir sonraki videolarda yani yüzümü göstermemi istiyorsanız 10.000 abonede. Yani bir challenge koyalım, 10.000 abonede bir tane yüzlü bir shorts açacağım. Yeminle, ama yani YT devam edersem ben sadece öylesine bu videoyu çekiyorum ama bak 10.000 abone olursa söz yüzüm olarak bir video çekeceğim. Bu gerçek, yemin ederim hatta. Neyse, beni sevenler abone olmuş, abone olur değil mi? Bak karakterim bile diyor ki abone olmazsanız evinizi basmam. Zaten basamaz. Lütfen abone olun arkadaşlar. <laughs> Biraz hastayım, çok az. Ama benim bu arada kimse yani ünlü falan da değilim. Belki ünlü olurum diye şu an PK XD'de çekiyorum. Yani hayranım varsa. Hayranım yoktur illa ki. Yani fanımla falan pet vs atabiliriz bu arada. Yorumlara bakıyorum. Lan ne oluyor? Böyle takılmak isteyenle takılır yani. Böyle arkadaşlık atabilirsiniz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir sürü toksik YT olabilir. Bu yüzden karıştırmayın. Bakın burada unuttum. Bu ne lan? Ne yazınca çıkıyor. Orada, he bak. Burası var ya. Buraya benim şu kodu girmeniz gerekiyor, tamam mı? Dur bir dakika. Bak 79 49 6 kodu ve toksik YT'ye girerseniz beni bulursunuz yani. Yani bilmiyorum. Genelde oynanmıyor bu oyun ama belki yani farkında olabilirsiniz. Pardon, kimse görmedi. Oğlum ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Bu Ne? Hayır. Bu arada bugün bir arkadaş. Benim bir tane hacker bir bineğim vardı. Domuz, yaban domuzu. Onu verdim. Çok böyle petleri falan çalınmış galiba. Yanlış hediye falan atmış. Ben de verdim. İyilik yapan birisiyim. İstiyorsanız yani böyle şart da koyabilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Benim baya güzel petlerim var. Baya güzel değil de işte var biraz öyle. Belki ulan bu Şahin nereden geldi bana? He, galiba bir şey söyleyeyim mi? İhtiyacı olan birine bu iki ayaklı Hindistan cevizini verebilirim. Kullanmıyorum zaten. Ne olduğunu da gram bilmiyorum. Uzun zamandır girmiyorum. Bu arada 6 tane rakonum var. Bu arada isteyene şu iki ayaklı Hindistan cevizini verebilirim yani ihtiyacı olan bir kimseye. Yani üçlü birleştirme yapacaklara. O yüzden bence bana bilmiyorum nereden yazarsınız. Oğlum niye uçamıyorum ben burada? Uhu. Normal video diye bence çok görüntülü almaz ama yani. <clears throat> Bu da uzun zaman sonra benim ilk videom. Bayağıdır YT video atmıyorum. Sizce short videoları da atayım mı? Bunu yorumlarda bekliyorum. Yani devam etmemi isteyenler yorumlara yazabilir. Sıkıntı yok kardeş. İşte o da Hagi. Yanında bunu da görebilirsiniz ben PK XD oynarken. Hadi uç Hagi uç. Of Türk. Bak. Adam biz dalga geçirecek adam. Bir şey söyleyeceğim. Bir evime de like atarsınız değil mi? Şu beğeniyi bir patlatalım. Birazcık ünlü olmak istiyorum hadi. Bir oyunda ünlü olayım bari. Bu arada evlerim bu kadar. Neden az diyebilirsiniz. Çok oynamıyorum zaten. Aa, yağmur başladı. Böyle çeşitli var. Bu arada isteyen kişilerle pet takası, pet savaşı falan yorumlara yazıp bana benim ismimi yazarsınız. Oradan pet savaşı falan yaparız. Yani böyle araçlarım da var. Çok yok. Araca para harcamıyorum. Bu arada uzun zamandır oynamıyorum. Araçlar nereden alınıyor söyler misiniz ya? <laughs> Bilmiyorum şu anlık. Ya araç alacağım da şurada 40 bin altınım var, o yüzden.
Lütfen söyleyebilir misiniz ya? Bu arada dilenme değil. Aa, bunu almadım. Alayım. 5000 güzel. Kötü değil. İlk defa normal yani belki de 2 yıldır normal video atmıyorum. Atayım bari. Çünkü bilmiyorum yani, gerçek YouTuber mı olsam normal mi? Ya bu arada shorts videosu da atacağım ama tabii ki de siz isterseniz ben kendi... Aa, oyun kaçtı. Yani ben kanalımı bırakmıştım ama yani geri dönesim geldi. Sizce dönmeli miyim? Abi nereden alınıyordu şey ya? Alışveriş XD'den mi alınıyor? Ben bu arada uzun zamandır girmiyorum ve alışveriş XD diye bir bölüm eklenmiş. Gram bilmiyorum bu arada. Ben bak şu bir şey almayı gösterin be. Buradan mı alınıyor ki? Çok uzun bir video çekmedim zaten. Birazdan bitiririm. Dekor XD, Collapse, Petmania, Pizza Spot. Bunun çok değişik şeyler gelmiş buraya. PK XD Hamburger, Quick Mart, Bak buz. <coughs> Burada ne gibi shortslar atayım? Brawl Stars mı seviliyor falan yani. Undertale videoları da atabilirim bu arada. Burada Petmania var. Şu Petmania'ya bir bakayım da merak ettim. Yok kalsın. Bunu lütfen videoyu bitireyim. Neyse, uzun zaman sonra video atmış oldum. Bu arada shorts isterseniz yorumlara yazın. Bakıyorum tüm yorumlarınıza. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Videodan bu kadar. Bay bay.